Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tanıtmak istediğim tüfeğim Huğlu'nun yüz dört A modeli. E, tamamen benim isteğim doğrultuda özel olarak yapıldı arkadaşlar. E, yetmiş bir namlu ve altmış bir namluya sahip. İç çapları on sekiz altmış, yetmiş bir namlumuz dört iki fix şok, sabit şok. altmış bir namlumuz ise arkadaşlar beş üç fix şoka sahip. E, dipçik tabanını arkadaşlar trap pet tercih ettim. Darbeyi daha iyi sönümlediği için. Kundağımız arkadaşlar koyu boya, koyu vernik olarak boyandı. Sarı tetiklerimiz var arkadaşlar. Kaplamalı sarı tetiğimiz var. Ee, namlu boyamız ise ince kumlu sulu mat olarak boyandı. Ee, yedi milimlik şeridimiz var arkadaşlar. yetmiş bir namluda pirinç arpacık ter-, tercih ettim. İç çaplarımız arkadaşlar, namluların iç çapları on sekiz altmış, on sekiz elli beş, on sekiz altmış civarı arkadaşlar. yetmiş bir namlum dört iki, altmış bir namlum beş üç fix şoka sahip. yetmiş bir namlumun şok değerleri ise dört şok, on sekiz yirmi, iki şok arkadaşlar on yedi seksen değerinde. altmış bir namlumuz arkadaşlar beş üç olarak yaptırdım. Şok değerleri ise altmış bir namlu, e, beş şok, on sekiz kırk beş, üç şok on sekiz değerinde arkadaşlar. Biliyorsunuz bunun standart modellerinde ejektör, selektör yok. E, tek tetik modellerde var. Çift tetiklerde eskiden vardı. E, şimdi yüz dört A modelinde ejektör, selektör bulunmuyor. Ve, e, boşaltım sistemi elle arkadaşlar. Tutamağımız arkadaşlar oluklu. E, standart modellerinde bu yapılmıyor. Ekstra bir, e, işlem gerekiyor. Bunu söylediğiniz zaman ona göre yapıyorlar. E, vallahi çok güzel bir işçiliğe sahip arkadaşlar. Buradan Huğlu'nun bütün ustalarına, bütün çalışanlarına çok ama çok teşekkür ediyorum. E, yetmiş bir namluyu arkadaşlar e, keklik, tavşan ve ördek avında kullanmak için yaptırdım. Hafif olsun diye iki namlumu da Valmet tercih ettim arkadaşlar. altmış bir namluyu ise e, bıldırcın, çulluk ve domuz avı için kullanacağım arkadaşlar. Kısmet olursa bu sezon ağırlık olarak süperpoze kullanacağım arkadaşlar.
Ee, başka değinmek istediğim konu, gerçekten harika bir işçiliğe sahip arkadaşlar. Ee, şöyle bir kırma mandalını kırıyorum ve tüfeğe bakın. Hemen düştü. Tetik kırıl, kuruldu arkadaşlar. Tetik düşürmeyeceğim, iğneler zarar görmesin diye. Evet, kapattık. yetmiş bir namlumuz bu şekilde arkadaşlar. Grup atışları da yaptım. İki namluyu da harika bir grupmana sahip arkadaşlar. İnşallah çok güzel avlar yapmak nasip olur. Şöyle altmış bir namluyu da hemen hızlıca bir kurayım arkadaşlar. Kapanma sesini duymanızı istiyorum. Tüfeğim arkadaşlar iki namluyla da üç kilo altmış gram geliyor. Ben biraz hafif olsun istemiştim. Zaten hafif olsun diye iki namluyla Varmint tercih ettim. Gerçekten harika yapmışlar arkadaşlar. Buradan tekrar bütün Huğlu çalışanlarına, Huğlu ustalarına çok ama çok teşekkür ediyorum. Grupman resimlerini arkadaşlar videonun sonuna ekleyeceğim. Ee, gönül rahatlığıyla istediğiniz bir modeli Huğlu'ya yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Ee, çok güzel grupman değerlerine ulaştım. İki namluyla da istediğim gibi bir grupmana sahip arkadaşlar iki namlumda. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoları zaten av videolarını falan bundan sonra kanalımda paylaşacağım. Merak ettiğiniz şeyler olursa çekinmeyin. Ee, özel olarak da bana ulaşabilirsiniz Facebook'tan. Ee, ya da yorum olarak da e, bu videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Herkese rast gelsin diyorum. Herkesin gönlünce olsun.